Sera, bitkileri dış etkenlerden koruyarak ideal büyüme ortamı sağlayan kapalı tarım alanlarıdır. Seralar sayesinde sebze, meyve ve süs bitkileri yıl boyunca üretilebilir. Plastik ya da cam malzemeden yapılan seralar, içeride ısıyı hapsederek bitkilerin daha hızlı ve sağlıklı büyümesini sağlar. Özellikle soğuk bölgelerde don olaylarından etkilenmeden tarım yapma imkanı sunar. Modern seracılıkta ısıtma, soğutma ve sulama sistemleri kullanılarak verim artırılır. Bu yöntem daha az su tüketimi ve daha fazla ürün elde etmeyi mümkün kılar. Kısacası, seracılık doğayı taklit eden bir teknolojiyle tarımı daha sürdürülebilir hale getirir. Beğendiyseniz abone olmayı, yorum yapmayı, paylaşmayı ve beğenmeyi unutmayın. Bilimle kalın.